Ashab-ı Kehf hem Müslümanlarda hem de Hristiyanlarda yer alan bir inanış. Müslüman inancına göre putperestlerin zulmünden kaçan yedi inanan bir mağaraya sığınmışlar. Yanlarında bir de köpekleri varmış. İçine düştükleri bu zor durumdan çıkış yolu bulmak, kurtulmak rızasıyla Allah'a dua etmişler. Yedi müminin bu duaları kabul olmuş ve Allah onları derin bir uykuya yatırmış. Bir rivayete göre üç yüz, başka bir rivayete göre de üç yüz dokuz yıl bu derin uykularında kalmışlar. Öyle ki sabah güneş ışığı mağaranın sağına, akşamda soluna vururmuş. Ama mağaranın sağından soluna dolanan bu güneş ışığı bu mağaranın geniş bir bölümünde uyuyan yedi mümine dokunmazmış bile. Yedi uyurlar bu uykuları süresince bir sağa bir sola döner durur. Köpekleri de ayaklarını uzatıp mağaranın önünde yatarmış. Onları bu vaziyette görseniz uyanık bile sanabilirmişsiniz. Nihayetinde vakit gelince uyanmışlar. Uyanan müminlerden birisi mağaradan ne kadar kaldıklarını sormuş. Karşılığında diğerleri bir gün veya bir günden azdır demiş. Kendi aralarında bir karar alıp içlerinden birisinin eline gümüş bir sikke vererek kente yiyecek bulmaya göndermişler. Kenti gördükten sonra yerleşimin eskisinden çok farklı olduğunu, ellerindeki paranın çok eskidiğini ve insanların da artık değişmiş olduğunu fark etmişler. Bu şekilde mağarada bir gün değil de üç yüz sene kadar uyudukları gerçeğini anlamışlar. Bu mucize dilden dile yayılmış. Daha sonra da yedi uyurların mucizesi anısına mağaranın olduğu yere bir anıt dikilmiş ve bir mescit inşa edilmiş. İnanışa göre bir mağarada adeta zamanda üç yüz yıl ileriye giden, bu süreç boyunca putperestler tarafından bulunamayan yedi uyuyanlar, yani Ashab-ı Kehf'in hikayesi işte böyle. Burada dikilen anıtın ve inşa edilen mescidin ta o zamanlardan kaldığına inanılıyor. Ben Onur Benli, dini konularda yorum yapmayı, konuşmayı, video çekmeyi sevmiyorum ama bu mağara bana baya bir enteresan gelmişti. Çünkü bizzat gidip görmüştük. Özellikle de Nahçıvan'da böyle bir güzelliği görmek çok enteresandı. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonuyla da videolarımıza doğrudan da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.